Selamun Aleyküm dostlar, Tarihi Dava kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tarihimize kara bir leke gibi geçen 31 Mart vakası. Osmanlı'nın en zor zamanında devlet yıkılma derecesine gelmişken adeta bir Hızır gibi yetişen Sultan Abdülhamid Han. Devleti o uçurumun kenarından çekip kurtarmıştı. Seveni kadar sevmeyeni de olan Ulu Hakan, şeytanın uşaklarına göre artık süresini doldurmuştu. Selanik'ten 3-5 çapulcu toplayıp kuş kadar akıllarıyla Ulu Hakan'ı indirmeye geleceklerdi. Komiktir ki sloganları din elden gidiyor, şeriat isteriz. Bunu abdestsiz yere basmayan bir sultan için söylemişlerdi. Sözde Osmanlı'nın kurtuluşunu isteyen bu güruhta Mustafa Kemal, Enver Paşa, Rauf Orbay, Rafet Bele, Kazım Karabekir ve daha niceleri vardı. 40 yıl sonra bunları hatıratında yazan Kazım Karabekir şu cümleleri kağıda dökmüştü. Hareket ordusu maktullerini morgda tetkike gittik, baktık ki çoğu sünnetsiz. Meğer biz gayrimüslimleri toplayıp getirmişiz Sultan Hamid'i tahttan indirmek için. 15.000 kişilik hareket ordusu nihayet Yıldız Sarayı'na varmıştı. Sarayın ardındaki kışlada 30.000 kişilik Osmanlı ordusu vardı. Komutan Sultan Abdülhamid'e yalvardı. Sultanım, izin verin bu çapulcuları payitahta sokmayalım. Hayır demişti koca sultan. Ahir ömrümde Müslüman kanı döktü dedirtmem. Böyle ince fikirli bir adamı Kızıl Sultan diye tahttan indirdiler. Sultan Hamid'in çapulculara karşı koymamasının başka bir nedeni de Şeyh Zafiri'ye yazdığı şu mektuptur. Evlatlarım beni hareket ordusuna karşı çıkmadığım için tenkit ederlermiş. Ben o güruhun önünde Hızır aleyhisselam'ı gördüm. Anladım ki bu millet gelen şerirlerin zulmüne müstahak hale gelmiştir. Bu adaleti ilahiye icabıdır, benim çekilmem lazım. Sultan Abdülhamid'e hal fetvasını bildirmek için aralarında bir Türk bile bulunmayan 4 kişi Yıldız Sarayı'na sultanın huzuruna çıkmış. Bunların ilki iki kez Bahriye Nazırlığı görevinde bulunmuş Arif Hikmet Paşa, ikincisi Siyonizmin kurucularından Yahudi Emanuel Karasu, üçüncüsü Arnavutluğun Osmanlı'dan kopmasında çok büyük rolü olan Esat Toptani, dördüncüsü de Ermeni Aram Efendi. Esat Toptani, millet seni azletti dedi koca sultanı küçük düşürmek için. Halbuki bu adam bir memur değil, nasıl azledilsin? Siyasi deha Sultan Abdülhamid metin ve gür bir sesle zannedersem hal etti demek istiyorsunuz. Burada da onların oyunlarına gelmemişti koca sultan.
Onun zekasından, tecrübesinden ve vatan sevdasından dolayı olur da işlerimize mani olur diye onun payitahta kalmasına izin vermeyecekler ve onu Selanik'e süreceklerdi. Adeta ondan intikam alırcasına bir Yahudinin köşkü olan Alatini Köşkü'nde tam 3 yıl hapis hayatı yaşayacaktı koca sultan. 1912 Balkan Savaşı'nda Selanik işgal edilince ona 3 yıl zulmeden askerlerin etekleri tutuşacak, kaçmak isteyeceklerdi. Ama Bulgarlar İstanbul'a giden yolu tutmuştu. Artık iş işten çoktan geçmişti. Hakan'ın eski dostu Alman Kralı Wilhelm bir Alman savaş gemisi yollayacak. Gemiyi gören Yunan gemileri geri çekileceklerdi. Alman generali Alatini Köşkü'ne çıkıp kralın selamını iletecek ve Sultan Abdülhamid'e nereye gitmek istiyorsunuz, sizi oraya götüreceğiz diyecek. O zor savaş zamanında Sultan Hamid beni payitahta götürün dedi. General, siz kimi arzu ederseniz onu alacağız. Abdülhamid Han kendisine 3 yıl zulmeden askerleri gemiye alıp evlatlarım binmeden ben binmem diyecekti. Böyle zarif ve naif bir Hakan'ı Kızıl Sultan diye iftira attılar. Sultan Abdülhamid Beylerbeyi Sarayı'nda hapis hayatı yaşarken İttihatçı ve mason olan Talat Paşa kendisine gelip memleketin merkezini Konya'ya, sizi de Bursa'ya götürmeye geldik demişti. Ulu Hakan bunun üzerine ben Konstantin kadar şerefli değil miyim? Gerekirse elime tüfek alır savaşırım demişti. İşte böyle bir adamdır Sultan Abdülhamid Han. Vefat ettiği zaman Ayasofya Camii'nden omuzları alınmış ilerlerken pencerelerden sarkmış ve sokağa dökülmüş binlerce insan gözyaşları içinde şöyle feryat ediyordu. Bizi bolluk içinde yaşatan, ekmeği, eti 5 kuruşa yediren padişahım, bizleri yetim bırakıp nereye gidiyorsun? Bir İttihatçı olan Rıza Tevfik Bey yıllar sonra şu mısraları yazmıştı.
Neredesin Şevketli Abdülhamid Han, feryadım varır mı barigahına, ölüm uykusundan bir lahza uyan, şu nankör milletin bak günahına. Tarihler adını andığı zaman sana hak verecek ey koca sultan, bizdik utanmadan iftira atan asrın en siyasi padişahına. Padişah hem zalim hem deli dedik, ihtilale kıyam etmeli dedik, şeytan ne dediyse biz beli dedik, çalıştık fitnenin intibahına. Divane sen değil meğer bizmişiz, bir çürük ipliğe hülya dizmişiz, sade deli değil edepsizmişiz, tükürdük atalar kıblegahına.
Milliyet davası fıska büründü. Ridayı diyanet yerde süründü. Türk'ün ruhu zorla asi göründü. Hem peygamberine hem Allah'ına. Sonra ahlakı bozuk, sütü fena, bir sürü türedi girdi meydana. Nereden çıktı bunca veledi zina? Yuh olsun bunların hamervana. <laughs> Lakin sultanım sen gavs-ı ekbersin, ahiretten bile şefkat eylersin. Çok çekti şu millet murada ersin. Şefaat kıl şahım medet hahına.